on yıl oldu başlayalı. beşinci sınıfa gidiyordum o zaman. Biraz hiperaktif bir çocuktum. İşte ilkokuldayken bir arkadaşım vardı Nazlı diye. O yapıyordu atletizm. Sonra okula seçme yapmak istediler. Okullar şampiyonası oluyordu o zamanlar. Ben de ismimi yazdırmak istedim yarışmak için. Çünkü şeyim böyle hiç duramıyordum yerimde. Kızlarla evcilik oynamazdım. Futbol maçı falan yapardım ben. Sonra şey adımı yazdırdım. Yarışlara katıldım işte okulda yaptıkları yarışlara. İyiydim ama beden eğitimi öğretmenimiz istemedi beni önce. Sen yapamazsın, edemezsin falan dedi. Ben de son hırs yaptım galiba kendimce. Sahaya giden servise bindim. Kimseye söylemeden, kimseye haber vermeden sahaya gittim sonra. Oradaki antrenör, işte ilk antrenörüm Hakan Çadırcı. O çok beğendi beni. Sen dedi devam et dedi işte. Hepsini gönderdi, sonra bir tek ben kaldım orada. Sadece bana antrenman falan yaptırdı. O şekilde oldu. Ee, olimpiyata gitmekti benim hedefim. Barajı geçmekti. Bu sene eğer ertelenmeseydi, barajı geçemesem bile kotaydı. Kotadan gidebilirim, gidebiliriz diye düşünüyorduk hocamla. Ee, ama bizim için daha iyi oldu. Sonuçta beş aylık gibi bir sürecimiz vardı bu sene. Şimdi seneye bir buçuk yılımız var artık. Bir buçuk yılda da barajı geçip gidebileceğimizi düşünüyoruz. Olimpiyatlar, bir de Avrupa Şampiyonası vardı. O şekildeydi.
Senin hedefin ne peki?
Benim hedefim olimpiyatlarda tabii ki de her sporcunun hayali olan kürsü.
on bir senedir yapıyorum bu işi. beşinci sınıfta başladım. Aslında abimden esinlenerek başladım. Beni ilkokuldaki hocalarım keşfetti. Daha sonra altı, yedi, sekiz, dokuz işte on bir senedir yapıyorum bu işi. Benim de tabii ki hedefim olimpiyatlara gitmek ama e, seneye yapılacak olan Avrupa Şampiyonası'na şu anki hedefim. Olimpiyata biraz daha zamanım var. E, iki bin yirmi bir olmazsa iki bin yirmi dört olimpiyatları.
Yaklaşık sekiz yıldır yapıyorum sporu.
Evet, ilkokulda başladım öğretmenimin yönlendirmesiyle. Benim şeyim, branşım yüz on metre engel. yüz on metre engelde Türkiye'de gençler, U yirmi üç ve büyükler rekoruna sahibim. Sayı yani Balkan şampiyonluklarım var. Avrupa'da yarı final, dünya şampiyonlarında yarı finallerim var. Valla bu sene pek bir yarış kalmadı aslında. Hiç yarış kalmadı diyebiliriz. Sadece yirmi iki Eylül'de Balkan Şampiyonası var. Ve Ağustos'ta Türkiye Şampiyonası yapılacak diyorlar. Onlar, onlar için antrenmanlara devam ediyoruz. İşte seneye olimpiyat var tabii, herkesin hayali gibi. Biz de onun için çalışıyoruz. Ve Avrupa Salon Şampiyonası var. Onun barajını geçtim ben. Katılmaya kazandım. Oraya gideceğim. Bir sorun çıkmazsa, sakatlık olmazsa. Yani şimdilik en yakın hedeflerimiz bunlar.
İlkokulda başladım. Ee, on altı yıldır bu sporu devam ettiriyorum. Bayağı uzun bir süre oldu. Ee, Beni de ilk e, beden eğitimi öğretmenim keşfetti. Yani iyi bir süreç geçirdim. Ee, Türkiye'de en iyi derece bende şu an bir seksen altı. Herkesin hayali olduğu gibi benim de hedefim olimpiyatlar. Evet.
E, Mersin'imizde e, bizim e, aşağı yukarı on dört on beş tane sporcumuz var. Onlar antrenmanlarına devam ediyorlar. E, biliyorsunuz ülkemizde, e, dünyada e, iki bin yirmi olimpiyatları iki bin yirmi bire kaydığı için de e, bizim için bazı arkadaşlar, antrenör arkadaşlarımız avantajlı, bazılarının dezavantajlı olduğunu söylüyorlar ama ben avantajlı olduğunu söylüyorum. E, şu süreçte herhalde biz e, bu konuda en şanslı ülkelerden birisi. Türkiye'de e, atletizmin beşiği dendiği zaman Mersin akla gelir. Bu ilk üç demeyeyim, ilk ikinin arasında. Çünkü bizde yetişen hem teknik kadromuz çok iyi, hem okullarımız iyi, hem spor tesislerimiz iyi. Onun için atletizmde Türkiye'nin bir numarası diyebilirim.